Sadece 3 malzemeyle brownie yapılıyormuş.
Koşalım. Geldi.
Geldik.
Vallahi ben 3 malzemeyle bir kek yaptım. Düz oldu. Bakalım seninki nasıl olmuş.
Hemen tarife başlıyoruz. İlk olarak.
Nutella.
<laughs> Reklam değildir. Kakaolu fındık kreması koyuyoruz. Bütün Nutella'yı koyuyoruz.
Ne?
Evet.
Saçmalama, o kadar çok koymuyordu. Are you sure? Bir daha baksak mı?
<laughs> Üç kere bak.
En önemli şey bu tarifte Nutella'yı çırpmak. Çok çırpmak.
Çatlakları bu Nutella çırpmasıyla oluyormuş. Bana aşağıdan abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim.
Lütfen.
5 dakika çırptık, 3 yumurta kırıyoruz.
3.
Bunu da 5 dakika çırpıyoruz.
Ve 1,5 su bardağı un.
Bilin bakalım ne yapacağız. Yine karıştırıyoruz. Bu sefer spatula ile.
Kıvama bak. Borcamımızı aldık. Döküyoruz. Only you.
Vurayım şöyle.
Brownie'miz hazır. 180 derecede 30 dakika pişirip geliyoruz. Oldu bile.
Oldu bile. Çok güzel kokuyor. Çatlaklar oluştu, evet. Şöyle oldu. İnşallah kokusu kadar tadı da güzeldir. Çok güzel tadı ama brownie değil. Nutellalı kek. Bir su bardağı un diyor. Yarım su bardağını düşürürsen tam böyle güzel ıslaklıkta olur.
Aşırı iyi.
Ama yine de yaparız biz bunu.
Yaparız biz bunu. Hayallerim ama ben inanmam asla. Hadi gel.